Beşikler vermişim Nuh'a Salıncaklar, hamaklar Havva anan dünkü çocuk sayılır Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan Ele güne karşı çıplak Üşür fidelerim, harmanım kesap Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin atom güllerinin katmer açtığı şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak bilmiyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, korkunç atlılarıyla parçalamışlar. Nazlı seher sabah uykularımı hükümdarlar saldırganlar, haydutlar, haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne Şah, ne Sultan, göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma, veda yatmışım, görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen, köroğlunu, kara yılanı, meçhul askeri sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i, sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi, bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi, bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun? Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan o, ol. içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitab ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım, namuslu genç ellerinle, kızların, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bin umudum sende. Anlıyor musun?